Türkiye piyasasına 2020 yılında giren ve adını muhtemelen neredeyse hiç duymadığınız bir markayla karşınızdayım. Şu an elimde XFX'in RX 5600 XT GPU'suna sahip bir ekran kartıyla buradayım. Şimdi notlarımı da alayım. Bu ekran kartıyla AMD'nin hedeflediği kitle orta ve giriş segmentinde uygun fiyatlı, abi işte bu kadar param var ama bana 1080 pikselde ya da 2K'da istediğim her oyunu açabilecek bir ekran kartı lazım diyenler için hem güncel hem teknolojik hem Nvidia'ya karşı bazı konularda üstünlüğü bulunan bir ekran kartı. Gelin sizlerle incelemeye başlayalım. Şimdi ilk olarak aklımızdaki soru işareti bence XFX olmalı. Onu cevaplandırmak gerekirse 2002 yılında Amerika'da kurulmuş ve Türkiye hariç dünyada birçok piyasada bulunan bir marka bu ve 2020 yılı itibariyle de Türkiye'ye giriş yapıldı. Acaba 18 yıl boyunca niye kimse getirmedi diye düşündüm ama vardır bir sebebi. Forumlarda biraz araştırdığımda 2006 yılında XFX hakkında yorumları gördüm. Yorumlar gayet güzeldi ve aradan onca yıl geçtikten sonra tekrar XFX'in Türkiye'ye gelmesi, en azından rekabetçi fiyatla Türkiye'ye gelip piyasayı kızıştırması biz kullanıcılar için güzel bir şey. Şimdi bu ekran kartının asıl amacı fiyat performans. Her ne kadar Türk lirasına göre düşük bütçe olmasa da düşük bütçeyle bilgisayar toplamayı hedefleyenler için çıkartılmış bir GPU. XFX de aynı şekilde buna RGB katmayarak olabildiğince minimum gereksiz harcamada bulunarak fiyatı minimumda tutmaya çalışmış. Birazdan o kısımlara geleceğiz zaten. Kutu üzerine baktığımızda modeli, birkaç özelliği ve ekran kartının kendisi görünüyor. Bu ekran kartı inceleme videosunda sizlere teknik bir detay sunmayacağım. Yani işte bilmem kaç megahertz bellek hızı, bilmem kaç gigahertz şu hızı bu hızı diye sunmayacağım. Zaten eğer bu bellek hızlarına ulaşmak istiyorsanız internette bolca bulabileceğiniz yer var. Ben size direkt deneyimlerimden, gözlemlerimden ve araştırmalarımdan bahsedeceğim. Hemen şöyle bir kutu açılımını yapalım sizlerle. Kutu üzerinde güzel bir XFX baskısı gözümden kaçmadı. Ve kutuyu açar açmaz da bir kutu daha. Bu kutu boş bir kutu. Buna daha önce bakmıştım. Burada poşet içerisinde ekran kartımız ve belki GPU'su desteklemeyenler vardır diye 8 pini 14 pine dönüştürücü adaptörler veyahut da Molex ile artı 6 pin eklemenizi sağlayacak adaptörler çıkıyor. Bunların çıkması güzel bir şey çünkü eğer uygun fiyatlı bir sistem diziyorsanız her ne kadar çok sık karşılaşılmasa da bazı güç kaynaklarında hala 14 pin ekran kartı bağlantısı bulunmuyor. Bundan dolayı bu adaptörlerin çıkması sizi ek masraftan kurtarıyor. Şimdi ekran kartı elimde ve size gösteriyorum. Ben tasarımını çok beğendim. Kendi görüşümü söylüyorum. Belki bundan önceki inceleme videolarımdaki fikrim farklı olabilir. Şu anki fikrimi açıklıyorum. Artık ekran kartlarında, anakartlarda, RAM'lerde bulunan bu RGB'ler bence biraz fazla ve gereksiz olmaya başladı. Çünkü bir RAM görevi yapması için 99 dolar veriyorsun RAM'e ama RGB de olsun diye 50 dolar daha veriyorsun, 150 dolara RGB'li RAM alıyorsun. Veyahut ekran kartı 500 dolarlık ekran kartını 600 dolara alıyorsun sadece RGB'si var diye. En azından şu anda bana bu tür şeyler gereksiz gelmeye başladı. Gayet güzel bir ekran kartı tasarımı yapılmış burada. RGB kullanılmamış ve kasaya taktığınızda da gayet şık duracağını düşündüğüm bir kart tasarımı olmuş. Yani benim gayet hoşuma gitti. Mesela en basitinden şuradaki XFX yazısı bile gayet kaliteli ve orijinal duruyor. Ve hatta fanların ortasındaki bakır renkteki logolar ve hatta işte içeriye baktığınız zaman içeride görünen bakır soğutma boruları bence tasarım açısından gayet güzel ve RGB yükünü masrafını eklememiş bize. Kafamız, gönlümüz, cebimiz rahat olmuş. Başta bahsedecektim. Muhabbet güzel ilerlediği için bahsetmeyi unuttum. Açıklama kısmında ekran kartının linklerine ulaşabilirsiniz ve beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bu GPU'nun en önemli mevzusu bir 7 nanometre olması. Şimdi 7 nanometre nedir? Ondan bahsedelim. İşlemcilerde, GPU'larda nanometre nanometre sürekli bahsediliyor. Burada direkt nanometreye bakmamız gerek. Nanometre bir uzunluk ölçüsü, yani metre, kilometre gibi bir uzunluk ölçüsü ve nanometre metrenin milyarda biri demek. Yani bu GPU'lardaki çekirdeğin içerisinde bulunan transistörlerin arasındaki mesafe olarak belirtiliyor. Yani yan yana dizilimi olarak belirtiliyor. Bu mesafe ne kadar azalırsa, yani iki transistör arası ne kadar kısalırsa, yakınlaşırsa çekirdekte daha az yer kapladığı için bir çekirdeğe o kadar fazla transistör sığdırabilirsiniz. Yani 10 nanometre ile üretilen bir işlemcinin içerisindeki transistörlerin arasındaki uzaklık 10 nanometre ise 7'de de 7 nanometre uzaklık olur. Nanometre düştükçe, nanometre azaldıkça transistörler arası yakınlık o kadar azalacağı için hem daha az güç tüketir hem daha az ısı yayar. Ve transistörler birbirine ne kadar yakın çalışırsa, aradaki yol o kadar kısalırsa, az önce de bahsettiğim gibi o kadar fazla transistör sığıyor. Bu etkenler de işlemcinin veyahut da GPU'nun daha geç ısınmasına, daha az enerji tüketimi sağlamasına sebep oluyor. Nvidia tarafına baktığımız zaman RTX 2080 Super kullanıyorum ben. O ekran kartı bile 12 nanometrede üretilmiş bir ekran kartı. Yani RX 5600 XT hem daha az ısınıyor, hem daha az enerji harcıyor, hem de rakiplerine göre daha uygun fiyatlı ve daha fazla teknoloji sunuyor. En basitinden PCI Express 4.0 sunuyor. Şu anda piyasada PCI Express 4.0 bağlantısını sunan tek ekran kartları Radeon tarafında bulunuyor. Ve bu PCI Express 4.0 bağlantıda PCI Express 3.0'ın iki katı daha fazla band genişliği ve aktarım hızı imkanı tanıyor. 5000 serisi çıktığında 3 tane model çıktı. RX 5500, 5600 XT ve 5700 XT çıktı. Bu 5600 XT modeli 5700 XT'nin kısılmış versiyonu. Yani içerisinde aynı GPU bulunuyor fakat orada donanımlarla, parçalarla kısılmış, daha az yavaşlatılmış, bit hızı düşürülmüş. Ondan dolayı daha uygun fiyatlı, yani kısmen daha az performans sunan, 1080 pikselde arkasına bakmayacağınız her oyunu açabilecek bir ekran kartı. Oralara geleceğiz oyun testlerine. Yani demek istediğim RX 5700 XT'nin aynı ekran kartı fakat fabrika tarafından kısılmış bir ürün olarak karşımıza çıkmış. Şimdi bu ekran kartında benim en çok dikkatimi çeken şey iki farklı BIOS'u bulunması. Ekran kartı güncellemesini yaparken oldu ki elektrikleriniz gitti, ekran kartı çöp olmuyor. İkinci BIOS'u kullanabiliyorsunuz. Ve ayrıca ekran kartının üzerine de mekanik bir anahtar yerleştirilmiş. Bakın şurada 14 pin bağlantımızın bulunduğu yerde hemen şu yanında ufak yerde mekanik bir anahtar bulunuyor. Bu anahtarı size şu anda yakın çekimde fotoğrafla gösteriyor olacağım. Ve bu anahtarla beraber ekran kartına manuel olarak mod değiştirebiliyorsunuz. Ve bu mod yüksek performans modu veya düşük fan gürültüsü modu olarak geçiyor. Oyuna girdiğinizde yüksek performansı, çıktığınızda düşük fan sesini modunu ayarlayabiliyorsunuz tek bir tuşla. Ayrıca şunu da zaten o kadar söylememe gerek yok artık. Yıl olmuş 2020. Ekran kartında oyuna girmediğinizde, render yapmadığınızda veyahut da zorlamadığınızda fanlar hiç dönmüyor bile. Yani 0 desibelde çalışıyor. Ki zaten görüyorsunuz 3 tane fan bulunuyor ki bunun Thicc 2 yani 2 fanlı modeli bulunuyor. Bu Thicc 3 modeli ve aralarındaki tek fark bir tane daha fan bulunması. Daha serin, daha ferah çalışması arkadaşlar. Soğutma konusunda XFX bundan önceki serilerde birkaç hata yaptığını gördüm. Ve bundan sonra muhtemelen çok büyük bir ders almışlar ki soğutma konusunda kendilerine çok güveniyorlar. Ki zaten bakıldığında içerideki bakır her ne kadar görülmese de bakın şu anda GPU'ya değen kısımlar komple bakır plakadan ve bakır borulardan yapılmış arkadaşlar. Bakır demek alüminyuma göre çok daha kolay ısı iletimi veya daha kolay soğumasını sağlamak demek. Ki zaten görüyorsunuz upuzun bir soğutucu bloğumuz bulunuyor ki arka kısmı zaten metal olduğu için o da soğutmaya işe yarıyor. Soğutma konusunda kendilerine güvendiklerini söyleyebilirim ki oyun testlerini birazdan açıklayacağım. Ortalama kaç derecede çalıştığını siz de göreceksiniz. Son olarak oyun testlerine gelmeden önce birkaç kendi yorumumu katmak istiyorum. Kartın Nvidia tarafında muadili 2060 RTX 2060 serisi oluyor. Ve bu 2060 serisinde buna göre en büyük farkı Ray Tracing yani ışın izleme özelliğinin bulunması. Şu anda ışın izleme özelliği çok yeni bir teknoloji ve bundan dolayı giriş seviyesi RTX ekran kartlarında Ray Tracing aktif edildiği zaman çok üstün bir performans alınamıyor. Tamam, az çok akıcı bir şekilde oynatabilse de alınamıyor ve bundan dolayı pratikte Ray Tracing'i kullanmak çok da aşırı zevk verici bir şey olmadığı için 7 nanometre GPU ve ileriye dönük teknolojisiyle RX 5600'ü tercih ederim. Çünkü hem 7 nanometre üretim hem 7 nanometre GPU bulunuyor, hem daha ileriye dönük teknolojileri barındırıyor içerisinde. Hem RGB'si yok, cebe gereksiz masraf yok, fiyat performans ürünü, hem de en büyük mevzu fiyat. Çünkü biraz araştırma yaptım. Eğer Türkiye'de satın almak isterseniz açıklama kısmında linki olduğunu söylemiştim. Türkiye fiyatlarından bahsetmeyeceğim. Direkt yurt dışı fiyatını baz alacağım. Çünkü Türkiye'de hem vergiler, her gün yeni vergi ekleniyor, her gün bir şeyler oluyor. Hem de dolar kuru çok sabit olmadığı için, sürekli oynadığı için fiyatlar her gün 100 lira, 200 lira değişebiliyor. RTX 2060 için bulabildiğim ortalama fiyat 340 dolar. 340 dolar net. Ve XFX en ucuz fiyatlıydı 269 dolar. Arada neredeyse aynı performansı veren ekran kartları için 71 dolar fark ediyor ve bu 71 dolar şu anki günümüzün kuruna göre 500 lira yapmakta. Yani 500 lira daha ucuza alınabilmekte. Bundan dolayı Radeon tarafında Radeon GPU'sunu satın almak bana daha mantıklı geliyor eğer uygun fiyatlı bir bilgisayar toplama düşünceniz varsa. Gelelim oyun testlerine. Birazdan bahsedeceğim FPS değerleri ortalama FPS değerleri olacak. Far Cry 5 1080 piksel ultra en üst ayarlarda 112 FPS veriyor.
Ve 2K'ya yükselttiğimiz zaman, 1440 piksele çıkarttığımız zaman da ortalama olarak 84 FPS'te akıcı bir şekilde oynanabiliyor. Shadow of Tomb Raider en yüksek ayarlarda, en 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 yüksek ayarlarda 1080 pikselde 85 FPS ortalama veriyor. Red Dead Redemption 2 Ultra ayarlarda 1080 pikselde ortalama 55 FPS, Battlefield 5 Ultra 1080 pikselde 90 FPS, Witcher 3 1080 piksel Ultra'da en yüksek ayarlarda 70 FPS vermekte. Ve bu tüm oyun testleri arasında da ekran kartımızın ortalama sıcaklığı 60 ile 64 derece arasında dolaşmakta arkadaşlar. Ben 3 fanlı modeli başarılı çalıştığını düşünüyorum. Çünkü 60 ile 64 arası bir değer, başarılı bir değer. Şimdi ürün şu anda ince hesapla satılmakta. İnce hesapla da sürekli indirimler olmakta ve bakarsanız bir hafta size 100 lira, 200 lira daha ucuza gelebilir. O yüzden daha ucuza arıyorsanız ince hesabın indirimlerini beklemenizi tavsiye ederim. Ekran kartı güzel, gönül rahatlığıyla kullanacağınız 1080 pikselde alıp arkanıza bakmadan kullanabileceğiniz bir ekran kartı. En son teknik özelliklerinden bahsedecek olursam da bunlardan hiç bahsetmemiştim, direkt bahsedeceğim. GDDR6 6 GB belleğimiz var. PCI Express 4.0 desteği, Radeon görüntü keskinleştirme, kutu üzerine bulunan özellikler, Fidelity FX teknolojisi, Radeon Anti-Lag teknolojisi, AMD FreeSync 2 HD HDR teknolojisi, bir tane HDMI 2.0B, 3 tane DisplayPort 1.4, Dolby True HD ve DTS HD Master Audio desteği ve 6 ekrana kadar çoğaltabilme desteği bulunuyor. Şöyle hemen portlarını da göstereyim. 3 tane DisplayPort, 1 tane HDMI desteği. Karnım çok acıktı. Artık videonun yavaştan sonuna gelelim. Bir videomuz yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.